Bölgesel yağ aldırmayı şu şekilde tanımlayabiliriz. Kişi tamamen ideal kilosunda. Ancak diyelim basen bölgesinde, diyelim diz iç bölgesinde minik birikimler olan hastalarla karşılaşıyoruz. Ya da bel yan, yani can simidi dediğimiz bölgelerde. Bu bölgelerdeki yağ dokusunun alınması işlemini bölgesel yağ alma, bölgesel liposuction olarak adlandırıyoruz. Genel bir liposuction'dan ziyade izole, tek, minik alanlara yapılan uygulamalardır. Tabii bu hastalar bölgesel küçük alanlara da yapıldığı için hem ameliyatları daha, süreçleri daha kolay ilerliyor, iyileşmeleri daha hızlı oluyor ve sosyal yaşantılarına, iş yaşantılarına, okul yaşantılarına dönme süreleri çok çok daha kısa oluyor.